Tiyatro Gazetesinden merhabalar. 147. Ağustos sayımızla karşınızdayız. Manşet haberimiz 2. Efes Tiyatro Festivali. Efes Selçuk'ta Tiyatro Festivali başlıyor diye duyurduğumuz haberin ayrıntılarını sayfa 24'te okuyabilirsiniz. İlk sayfada Tunç Soyer'e Uluslararası Sanata Evet Ödülü başlıklı haberimiz de var. Haberin ayrıntıları sayfa 21'de. Açık Hava Yaz Oyunları'nda 76. Yıl Coşkusu başlıklı haberse İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrolarından detaylarıyla sayfa 6'dan okunabilir. Gazetemizin ilk sayfasında yer bulan yazılar ve yazarlarımıza gelince Nurhan Uslu'nun İnsanı İyileştiren Buluşmalar yazısı sayfa 2'de, Tamer Levent'in Tiyatro ve Biz köşesinde kaleme aldığı Tiyatro Kültürü sayfa 3'te, Yalçın Baykul ve Handan Yıldız'ın Bir Canda Üç Nefes, Taıes Farzan yazısı sayfa 4 ve 5'te, Serkan Fırtına'nın Kültür, Sanat ve Edebiyat Dergileri başlıklı yazısı sayfa 6'da, Kımız Bozkır'ın Salihli Sardes 8. Uluslararası Dionysos Tiyatro Şenliği ve Tiyatro Eğitim Kampı start aldı başlıklı yazısı sayfa 7'de, Yetkin Yüksel'in Fantastik ve İronik Bir Komedi, Çapkının Düşü yazısı sayfa 8'de, Yaşam Kaya'nın Ben Türkan Saylan 2023, Gericiliğe Direnen Bir Yaşam yazısı sayfa 9'da, Hatice Görgeç'in Kültür, Sanat ve Bilimsellik Açısından Sosyolojik, Psikolojik ve Politik Bir Duruş yazısı sayfa 11'de, Serpil Kaya'nın Kafkas Masallarından İnce Bir Adalet Çizgisi hikayesi Kafkas Tebeşir Dairesi sayfa 12'de, Profesör Sacit Hadi Akdede'nin Sanatın Politik Ekonomisi ve Kültür Endüstrisi, Kültür ve Sanatta Emperyalizm Olur mu yazısı sayfa 18'de, Metin Güler'in 8. Dionysos Tiyatro Şenliği 2023 yazısı sayfa 22'den okunabilir. Nurhan Uslu 2. sayfada Kuzey Makedonya Resne Tiyatro Festivali 16. Türkiye Tiyatro Buluşması yoğun katılımla gerçekleşti ve Uşak 5. Uluslararası Tiyatro Festivali Uşak'ta festival coşkusu yaşandı yazılarıyla sizlerle. Halit Karaata Yumurta Kapıyı Bir Kere Çalar yazısıyla sayfa 7'de. Hasan Çakmak, Hasan Çakmak İzmir ve Uşak'ta kitaplarını imzaladı başlıklı yazısıyla sayfa 9'da. Ümit Görgülü, Cebimizdeki Cinnet Oyunu Türkiye Turnesinde yazısıyla sayfa 14 ve 15'te. 7. Ege Tiyatrolar Birliği Tiyatro Kampı afiş ve detayları sayfa 17'de. Bergama Tiyatro Festivali programı sayfa 20'de. Maskara Tiyatrosu'nun kadınların töre, aile içi şiddet, ensest ilişkiler sonucu öldürülmeleri ve intihara sürüklenişini anlattıkları oyunları Kadın Ölüleri adlı oyunuyla yurt içi ve yurt dışı turnelerine çıkmaya hazırlanıyor başlıklı haber de 23. sayfada siz sevgili okurlarımızı bekliyor. Her zaman olduğu gibi Tiyatro Gazetesi bu ayda dop dolu haberlerle sizlerle. Okumak için abone olun. www.tiyatrogazetesi.net. Gazetenize Kırmızı Kedi ve Mefisto kitap evlerinden, ayrıca tiyatro temsilciliklerinden ulaşabilirsiniz.